Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine oğullarımızı bir kontrol edeceğiz. Bu ana arımız henüz yumurta atmamıştı. Bir kontrol edelim. Yumurta atmış mı? Atmamış mı? Arımız ne durumda? Ona göre eğer gerekliyse işlem yapacağız. Şöyle açalım. Normal şartlarda bu arımızın yumurta atmış olması gerekiyor. Bu yine karakovan peteği arkadaşlar. Yarımlı arımız altını da örmüş ve buraya nektar getirmiş, bir kısım polen getirmiş. Hemen şöyle bir yumurta olayına bir bakalım. Maşallah çok güzel polen getirmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi alt kısma. Hemen şöyle kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar. Ana arımız yumurta atmış. Burada günlük yumurtalar ve 3 günlük larvalarımız var. Çok güzel. Çok güzel. Yani gayet de güzel atmış. Bu çıtamız komple yumurtayla dolu maşallah. Böyle hemen arkasına bakalım. Kraliçemiz burada. Arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. İşte burada. Kraliçe arımız. Yeni kraliçe arkadaşlar bu. Bu şöyle söyleyeyim. Bu peteğimiz hem ön hem arkası komple yumurta. Şöyle seçilip seçilmediğini bilmiyorum. Gözlerdeki küçük sirkeleri göstermeye çalışacağım. Bu arada kraliçe arımız burada. Çok güzel. Bu arımız yumurtaya geçmiş. Hemen şöyle bir kapak çıtasını da bir kontrol edeceğim. Arımızın stok durumu ne? Nektar akımı başladı yavaş yavaş. Maşallah ağır bir çıta. Evet, arımız buraya da yumurta atmış. Çok güzel, burada larvalarımız var. Kemer şeklinde komple bal, polen. Arkası yine aynı şekilde kapatmış balın bir kısmını hatta. Çok güzel. Bu arımıza herhangi bir işlem yapmayacağız. Çünkü kraliçemiz yumurtlamaya başlamış.
Herhangi bir sıkıntı göremedim. Şöyle. Çıtalarımızı yerleştirelim. Daha önce yine bu arımızdan bir video atmıştım arkadaşlar. Kraliçemiz yumurta atmamıştı. Birkaç gün önce. Ama şu anda kraliçe arımız yumurtada. Çok güzel yumurta atmış. Yani peteğimizde normalde yeni kraliçeler hani seyrek yumurta atabilir. Ama bizim özellikle ortadaki çıtamız, yani normalde kraliçe arının yumurta atacağı çıta budur zaten. Bu çıtamız komple günlük ve larvalarla dolu. Yanındaki çıtamızı arılarımız örüyor. Bu karakovan çıtası. Bununla muhtemelen bundan sonra yumurta atacak. Çok açık tutmayacağım. Arımızı hemen kapatıyorum. Diğer oğul arılarımı da kontrol edeceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu oğlumuzu daha önce çekmiştik. Yine çektik. Bu arada yandaki kovanımızı çekeceğiz. Bundan sonraki videom o olacak. Üst kat komple karakovan çıtası. Diğer arılarım da öyle. Burada oğullarımız var. Ben bunları da bir kontrol edeceğim. Buradaki arımız kendi anası olduğu için zaten yumurtadaydı. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah daha güzel, daha iyi videolarla sizlerle olacağız. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim.